Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Daha önce yeni başlayanlar ve öğrenmek isteyenler için şiş örgü teknikleri ile ilgili bir video serisi hazırlamıştım. Aynı şekilde tığ işi öğrenmek isteyenler için de bir seri hazırlamayı düşünüyorum. İlk olarak en temel teknik olan zincir nasıl çekilir, bugün onu anlatıyor olacağım. Uygun bir ip ve tığımız varsa hemen başlamak istiyorum. İpimi alıyorum. Sol işaret parmağıma dolayacağım. Uç kısmında bir miktar uzantı bırakarak sol işaret parmağıma doluyorum. Parmağıma dolarken ne çok sıkı ne de çok gevşek doluyorum. Orta kıvamda. Yine uç kısmında bir miktar bırakıyorum. Orta parmağım ve baş parmağımla bıraktığım uzantıyı sıkıştırıyorum. Tığımı alıyorum. Tığı nasıl tutuyorum? Tığının gagası hep bana bakıyor. Bana bakacak şekilde tutuyorum. Şu kısma tığımı bu şekilde geçirip çekiyorum ve bir kere şu hareketi yapıyorum. Döndürüyorum tığı. Burada bir halka oluşuyor. Şöyle tutuyorum. İşaret parmağımdaki ipi tığımın gagasıyla alıp bu halkanın içinden geçiriyorum ve sıkıştırıyorum. Bu kadar. İlk zincirimiz oluştu. Tekrar gösteriyorum. İpi işaret parmağıma doladım. Uç kısmında uzantı bırakıp orta parmağımla baş parmağımla sıkıştırdım. Tığımı ortasından bu şekilde alıp şöyle bir kere kendi etrafında dolandım. Ve burayı sıkıştırdım. Baş parmağımla sıkıştırdım doladığım yeri. İşaret parmağımdaki ipi tığımın gagasına dolayıp o halkanın içinden geçirdim ve sıkıştırdım. Bu uç kısmını hep tutuyorsunuz. Tekrar zincir nasıl çekiyorum? Aynen devam ediyorum. İşaret parmağımdaki ipi aldım. Halkanın içinden geçirdim. İşaret parmağımdaki ipi aldım. Halkanın içinden geçirdim. Bu halkayı ne çok sıkı yapıyorsunuz. Bu ayarlanabilen bir halka. Şu şekilde baş parmağımdaki ipi bırakınca böyle genişliyor ve daralıyor. Ayarlayabiliyorsunuz. Bunu ne böyle çok gevşek ne de böyle çok sıkı yapıyorum. Çok sıkı yaptığımda ne oluyor? Şöyle sıkıyorum. Bu ipi buradan geçirmeniz zor oluyor. Çok gevşek yaptığımda ne oluyor?
Zincirlerim eşit olmuyor. Söküyorum tekrar yere. Aynı ayarda tutmanız gerekiyor bunu. Orta ayarda. Ne çok sıkı ne çok gevşek. Tekrar yapıyorum. Halkanın içinden geçiriyorum. Baş işaret parmağımdaki ipi tığımın üstüne doğru dolayıp alıyorum bu şekilde. Tekrar gösteriyorum. Tığımı üstüne dolayıp uç kısmıyla yakaladım gagasıyla ve halkanın içinden geçirdim. Devam ediyorum. Bu kadar. Zincir işlemi bu kadar arkadaşlar. Peki en baştaki halkayı ben tığımla yapamadım. Başka nasıl yapabilirim? Söküyorum. Şimdi tığımla şu hareketi yapamıyorsam eğer, böyle alıp kendi etrafında bir kere döndürüp şuradaki halkayı oluşturamıyorsam eğer, bundan sonra zincir çekiyordum ve ilk zincirim oluşuyordu. Şöyle bir hareket yapabiliriz. Yine aynı şekilde tutuyorum. Elimle şöyle şurada ipi alıp şöyle bir kere çeviriyorum. Şöyle gösteriyorum. Şöyle burada kurdele gibi bir halka oluşturuyorum. Baş parmağımla onu bastırıyorum. Tığımı bunun içine geçiriyorum. Bu halkayı biraz küçültmeniz gerekiyor tabii ki. Yine işaret parmağımdaki ipi alıp bu halkanın içinden geçiriyorum ve sıkıştırıyorum. Bir daha gösteriyorum. Tuttum ipimi. Şuradan elimle alıp çeviriyorum. Burada kurdale gibi bir halka oluşturuyorum. Şu şekilde. Burayı bastırıyorum ve biraz küçültüyorum. İşaret parmağındaki ipi çekersen bu halka küçülüyor. Halkamın içine tığımı geçiriyorum ve işaret parmağımdaki ipi alıp bu halkanın içinden geçiriyorum. Bu kadar ve sıkıştırıyorum. Peki ilk zincirimi yaptım. Diğerleri aslında aynı şey. Yine işaret parmağımdaki ipten alıp halkanın içinden geçiriyorum. Aldım, geçirdim. Aldım, geçirdim. Tığımı alttan dolayıp gagasıyla yakalayıp alıyorum.
Bu şekilde devam ediyorum. Sol işaret parmağıma doladığım ipi şuradaki aralık kısaldıkça bırakıyorum. Bakın, çekiyorum. Aralığım kısaldı, bırakıyorum bir tane. Devam ediyorum zincir çekimimi. İşaret parmağımdaki ip bitti. Tekrar doluyorum. Zincirimi çekiyorum. Tığımla işaret parmağımdaki ipi yakaladım. Halkanın içinden geçirdim. Bu kadar. Eliniz alışana kadar birçok zincir çekin arkadaşlar. Çünkü zincirlerinizin muntazam olması gerekiyor örgünüzün güzel görünmesi için. Böyle. Bu şekilde devam ediyorum. Zincir çekimi bu kadar. Peki kaç tane zincir çektiğimi nereden biliyorum? Nasıl sayıyorum? Bakın burada buğday V şeklinde, buğday başağı gibi de olan şekiller oluşuyor. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27 ve 28 tane zincirim var. Bu başakları sayarak kaç zincir çektiğinizi öğrenebilirsiniz. Zincir çekimimiz bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki videomda sık iğne nasıl yapılır onu gösteriyor olacağım. Görüşmek üzere.